Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne? Hmm, ne yapıyoruz? Çocuklar bugün karne aldı. Karnelerine falan baktık. Hocaları şeker vermişti. Onları falan yiyecekler işte. Normal bir günlük vlog çekeceğiz. Evet. O zamanı çekemedik maalesef. Çünkü çekime izin vermediler. Kardeşin nerede senin? Ya nereden bileyim ben? Dur alayım, alayım geleyim onu ya. Nerede o hayli? Nereye gittin sen? Ya ne? Kapıdan sürpriz hediyeleri aldım. Tamam, bir tanesini siz açın, diğerlerini de kardeşleriniz. Alın, sürpriz hediye getirmiş kardeşiniz size. Tamam. Ee, dün ben açmıştım. Yani bir öncekinde ben açmış, açmıştım. Şimdi sen aç. Tamam. <gasps> Çok tatlı. Ay, limona benziyor. Limon renginde çünkü. Evet, limon koyalım ismini. Olur. Çok tatlı. <laughs> Onlara sultan papağanı çıktı. Size ne çıkar? <gasps> Bize de gri sultan papağanı çıktı. Çok tatlı. Hmm, Tarçın koyacağım ben ismini. Tamam, Tarçın koy. Çok güzel. Tarçın. Tarçın. Uş, kavga etmeler önüne. Neyse, biz kıyafetlerimizi yerleştireceğiz. Tamam. Ee, şunu koyalım. Ya niye hep şey şeyleri koyuyorsun? Erkeklerinkini. Ha şimdi ne? Aa. Ama kardeşininkileri de koy, tamam mı? Tamam. Al bak, koydum işte. Ah. İyi oldu mu? Oldu. Neyse. Hmm, neyse boş ver. Haydi. Birkaç tane falan şeyimiz var işte burada. Canım sıkıldı benim. Bahane. Bahane sıkılsın canım. Hmm. Ne ya? Kızıyor bana bu. Çocuklar, size kalem kağıt getireceğim. Kalemliğinize koyun. Tamam. Ben birazdan iş görüşmesine gideceğim, tamam mı? Yıkanıyorum onun yüzünden. Ay neyse. Şöyle ben de gireyim. Çocuklar, size ne getirecektim ben? Aa, ne getirecektim size? Ne bilelim. Ya az önce daha söyledim. Kalem kağıt. Heh, tamam şimdi getireyim. Of çok ağır şunları, ilk şunları götüreyim bari. Ah, üst üste koyabiliyormuşum ya. Şunu. Şunu da şunun üstüne.
Şöyle. Çocuklar aralım bir tane. Şunu bize ver. Oh, çok ağırmış. Kızım taşımasana sen onu. Zaten kemik kadarsın. Ya sus ya, ben kemik değilim. Kemik kadarsın dedim. Kemiksin demedim. <clears throat> Hadi hadi. <clears throat> Hastayım zaten, bağırtmayın beni. Bahane, ben de hastayım. Sen bana bulaştırdın. Estağfirullah, sen bana yaklaşma. Ya sus ya, ben yerleştireyim o zaman, iyi oldu. Ya hayır, ben yerleştireceğim onu. Kalem kutuma koyayım. Hah, benim kalem kutum da var. Nerede? Çıkar. Ya dur, bulamadım. Ya neredesin sen? Bulamıyor ki, bulamıyor ki. Git oraya bak. Bak burada. Hanımefendi eşyalarını koymuş. Çıkar şunları. Kapa kapıyı. Aferin sana. Neyse, erkek şeyleri zaten almayacaktım. Şunları alacağım. Tamam. Acaba ben de bu üçünü alırım. Ya sana üç tane kaldı. Bahane. Ya nasıl bahane? Bahane bak deme bana çocuk bir daha. Bahane. Sen kaçıncıyı istiyorsun? Ben dört. Dördüncüyü aldım. Ee, ben de kaç? Beş. Altı mı? Beş mi? Beş, beş o. Tamam abla ya, ne kızıyorsun? Sus be. Hı? Ya defterimin içine girdi. Hı. Sana da bir defter getirelim mi? Ya bu evin defteri. Kaçak yapma şunu. Of tamam be. Ne kadar çabuk anladı. Ben her şeyi çabuk anlarım kızım. Hı, neyse. Bekle hemen size ay bize bir tane kağıt kalem getiriyorum. Ay ya, ne kağıdı be? Defter. Al bunları getirdim. Bu ikisinden zaten ikimizde de olması gerekiyor. Çünkü öğretmenimiz istiyordu. Evet, öğretmenimiz istiyordu. Ya sen de bir dur. Bak sakın sakın yeme bunu, tamam mı? Tamam. Neyse. Bunu öğretmenimiz istiyor zaten değil mi? Evet. Bir de kendinize istediğinizden alın dedi. Evet, ben bundan aldım kendime. Sen de kendine ondan aldın. Hı hı. Şimdi ben bu defterimi, sen de bu defterini. Sığıyor mu benimkine her şey? Benimkine her şey sığıyor abi ya.
Ben senin abinim. Adam ol, tamam mı? Şuş. Şuş deme bana. Şuş. Bari düzgün de ya şunu. Şuş ne ya? Düzgün de. Ya şuş. Allah Allah. Şurada bir tane daha kalemimiz var. Bunları çöpe atma vakti geldi. Hayır, şuluğumu atmam ben. Ne şuluğu, defterleri ya. Tamam, atalım o zaman. Annemden gizli süt de aldım bir sürü. Bir de annem yedek su da koyun sonra susarsınız diyor. Du. O yüzden yedek su. Ah, benim yedek suyum nerede? Where are you? Where are you? Senin içine mi girdi? Giremez. Nereye kaçtı? Burada. Evet. Neyse. Hmm. Hmm. Benim ikine sığmıyor bu. Bahane. Bahane deme çocuk bak. Bahane. Bahane, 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 bahane. Çocuk. Sus. Sesim zaten kısık benim. O nasıl kısık ses ayol? Neyse. Öf, sığmıyor işte ya. Bana da kalem kutum sığmıyor. Koydun mu süt? Ya ben niye bu çilekli sütümü koydum? Sütleri çıkar oğlum. Çile, çilekli sütünü falan çıkar. Sadece bunlar kalsın. Tamam. Böyle. Tamam. Hadi o zaman. Onlar da yerleştirsin. Evet. Ay ben de şimdi çıkayım. Hmm. Kıyafetimi giyeyim. Şöyle. Tamam. Şöyle hemen göz damlamı da şöyle. Göz damlam nerede benim? Şöyle kaç damla? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buna da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Bütün makyaj malzemelerimi çıkarmam gerek. Hmm, tamam. Oldu. Şöyle saçımı tarayayım. Şöyle kapatıcı.
Şöyle fondötenimi süreyim. Allık. Parfüm olmazsa olmazımdır. Ya niye sıkamıyorum? Tamam. <clears throat> Şöyle. Lip balm herhalde. Böyle bir şey. Ay pardon, kızımın şeyiydi bu. Parfümü. Yani kızlarımın. Tek kızım yok benim. Kızlarım var. Oğluşlarım var. Neyse. <clears throat> Evet. Çocuklar ne yaptınız? Ya hazırlıyoruz. Tamam. Bunu balkona koyun. Okey. Neyse. Açın bakalım şeyinizi. Ah. Bende bir tane kalem bile yok. Yumurtalıyı alacağım ben. Ben de Batman. Batman mi diyor ne deniliyor buna? Batman deniliyordur herhalde. İkimizde de iki tane olsun. Sen şunu al, ben onu. Tamam, böyle olsun. Tamam oldu işte ya. Ne kadar olduysa boş ver. Senin çantan nasıl sığmıyor bu. O yüzden elde taşıyorsun. Evet, öyle. <laughs> Çanta götürmeme gerek kalmadı. Ya niye gerek kalmamış? E çünkü kalem kutuma her şey sığıyor. Niye? Acaba diye sorma. Çocuklar, sizin öğretmeninizin getirdiği, yani size verdiği karne hediyesi olarak şekerinizi getireceğim, yiyin. Tamam mı? Ben yokken yemeyin. Tamam anne, getirsen. Şöyle. Çocuklar şekerlerinizi... <gasps> Şey. Bırakın onları çabuk. Of ya. Tamam. Bıraktık. Ne oldu? Öğretmeninizin verdiği şekeri alın. Tamam. Ya değişelim mi? Tamam hadi değişelim. Gel. Hadi açın bakalım. Of, açılmıyor bu. Açılmıyor. Ben açtım valla. Hmm. Heh, sonunda açıldı ya benimki de. Ay tamam, iyi. İki açıldı.
Alın bunları da. <gasps> Ben çilekli yiyeceğim kesinlikle. Çok güzel gözüküyor. Ama şimdi yemeyeceğim. O zaman Zula'nıza saklayın. Tamam, Zula'ma saklayacağım ben. Kız onun ismi Jula değil ya. Zula Zula. Ya Jula ya Jula. Ya, ne kadar tatlı konuşuyorsun sen. Bak taklidim yapma, ısırırım o. Uçayım kafana. Sus bakalım. Sen sus bakalım. Ben dut sevmiyorum. Sen al dutu. Ya sevmediğin şeyleri bana yedirtiyor bu kız. Sinir oldum ben buna. Sen misin bana sinir olan? Evet benim. Evet öyle. Ya benim julamı nereye koydunuz? Ha. Ya benim julam orası. Ya hayır ya, yok ya. Neyse ben julamı biliyorum yani. Burası tabii ki de julam. Neyse güzel bir julam varmış bari. Sütümü de şuraya. Sen de koy şuraya. Tamam. Hmm, size vereceğim başka bir şey yok. Tamam. Alın bakalım çocuklar. Thank you. Geçelim. Tamam. Ee, şöyle açalım. Of açılmıyor bu. Ben de açamadım ya. Şimdi oldum. Oh be, sonunda açıldı benimki. Ya benimki hala açılmadı. Ah sonunda açıldı ya. Neyse. Hadi yiyelim. Yam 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 yam. Size daha getireceğim ben. Sana yaban mersinini getirdim çünkü senin alerjin var. Diğer kardeşin de sevmiyor. Evet. Çilek. <gasps> Anne çok güzel bir şey yaptım ben. <laughs> Yam yam yam. Ben de öyle yapacağım. Ters koydum. O zaman bunu yarın yiyeceksiniz. Şöyle geri kapatayım poşetine. Of ya tamam. Şöyle zulanıza koyun ikiniz de. Bakın ne kadar akıllı bir çocuklarım var. Hepsi çok akıllı.
Hadi arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Karne benimkiler çok güzeldi. Bu arada karakteri konuşturuyorum, konuşturuyorum. Özür dilerim şu anda yani kendim video karakterleri konuşmuyor, konuşturmuyorum. Benimkiler çok güzeldi. Sizinkiler nasıldı? Hemen yoruma yazabilirsiniz. Aşağıdaki kırmızı veya beyaz abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için yeniden çok teşekkür ederim. Like ve abone olmayı, abone like atmayı ve abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Yani ya izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.